Ding ding. Ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes. Biz bırak da bir tane vur da niye ağlıyor görsün gününü. Ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes. İz bırak da bir bak da bir bakalım nasıl niye ağlıyormuş görelim bakalım. Ağlamayı kes, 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 ağlamayı kes. Bir bırak da bir çak da niye ağlıyor gör bakalım. Ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes. Bir iz bak, iz bırak da bir tane çık da niye ağlıyor görsün gününü. Ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes, ağlamayı kes.